Işıkları kim kapattı?
Hey uşağım. Şu an onun duyma sınırlarının ötesinde bir aksanda konuşuyorum.
Dinle Metal Yumar. Seni duyabiliyor.
Koş, sana gerek kalmadı. Koş. Koş. Hadi koş. Kapıları kapatacağım. Tamam, hızlı bir özet geçeyim. Kaçıyoruz. Şu an olan şeyi buldum. Kaçıyoruz. Harika gidiyorsun. Koşmaya devam et. Aklımdaki kaçış planlarını da hemen bir anlatayım. Onun taret üretim hattını kapatacağız. Sene gazını keseceğiz ve sonra onunla yüzleşeceğiz. Ama sen şu anlık sadece kaç. Hadi, hadi.
İşin ironik yanı neredeyse son teste varmıştın. İşte neden bunu yapmıyorsun? Güven bana. Bu arkadaşının uydurduğu aptalca plandan daha kolay bir kaçış yolu.
Ne? Ne kadar aptal olduğumuzu düşünüyorum. Oh. Çabuk buradan. Hadi, hadi. Aa! Orada neler oluyor? Sen çıkabiliyor musun? Seni oradan çıkarmamız lazım.
Sen de kimsin?
Silah sesleri duydum. Bunu söylemek için biraz geç ama silah dışına karşılık ver. İyisin. Hadi çabuk. Buraya, buraya. Taretler.
İşte burada.
Hadi, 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 hadi. İşte çıkış. Neredeyse çıktım. Tesisi başımıza çökertiyor. Acele et. Çabuk ol. Buradan. Çabuk buradan. Asansöre bin. Asansöre bin. Başardık, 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 başardık. Diğer tarafta buluşuruz.